Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, Mustafa Öztürk Hoca geçenlerde yeni bir video paylaşımı yaptı YouTube kanalında. Eşrefi mahlukat kavramıyla alakalı olarak. Orada Sayın Hoca kendi çıkarımlarını, Kur'an'da bu kavramın kullanılışının arkasındaki nedenleri, vurguları, eşrefi mahlukattan ne kastedildiği konusunu delillere dayalı olarak anlattım. Biz hocanın da isim verdi veya vermedi tefsirlerde o bilgileri okuyorduk yıllardır. Hoca doğru söylüyor. Şimdi bazı dindar kesim, Müslüman olsun veya Hristiyan olsun, biz Müslüman söylem üzerinden gidelim. İnsan türünü eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi ya da en güzel kıvamda yaratılmış bir varlık türü olarak tanımladıklarını ve insana çok büyük paye verdiklerini, ön plana çıkardıklarını biliyoruz. Onlara da kızamıyoruz dostlar. Çünkü dini metinlerden bu şekilde bir referans aldıklarını biliyoruz. İnsanın özel bir amaç için yaratıldığına dair dini metinlerde şeyler olduğunu, hükümler olduğunu bildiğimiz için o kişilere de yüklenmenin çok da adil olmadığı kanaatindeyiz. O insanların bakış açısıdır. Ama Kur'an'da geçen eşref-i mahlukattan ne kastolunuyor? Güzel kıvam üzerine yaratılmadan ne kastediliyor? İnsanın esfel-i safilin, yani en aşağıların aşağısına indirilmekten muradın ne olduğu konuları ya da insan olarak tanımlanan, insan olarak vurgusu yapılan Kur'an'daki kavramlardan kastın kim olduğu konularını bildiğimiz için çok fazla teknik bilgilere girmek istemiyoruz. Mustafa Öztürk Hoca ilgili videosunda o teknik konulara da temas etti Sayın Hocam. Şimdi benim bu videomun konusu Mustafa Öztürk Hoca'nın o söylediklerinin altına denden koyarak aynısını söylemek değil. Ancak hocanın söylemiş olduğu, videoda söylediği ve beni de ziyadesiyle hem güldürten hem de mutlu eden bir ifadesi oldu. Hani videomun da konusu o, başlık konusu. Hani hoca dedi ki ya ahirette bana fırsat verilirse Allah'a bir sorum olacak. Sorum, yani şu soruyu soracağım ben Rabbime, Allah'a. Soru da şu, hani Kur'an'da da geçer, Kur'an bir olduğunun, yani vaki olduğunun vurgusu yapılan bir hadiseden bahseder. Bilenler bilirler. Aslında hepimiz biliriz Kur'an'daki bu vurgunun. Hani Allah işte halife olarak Adem'i yaratmaya karar verdiğinde melekler karşı durarak diyorlar ya, Ya Rabbi yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Hani Allah da ben bilirim siz bilmezsiniz şeklinde <clears throat> cevap veriyor. Mustafa Hoca da diyor ki işte ben bunu soracağım Rabbime. <clears throat> Çok pardon.
Dünyada insanların yaşadığı o büyük savaşlar, katliamlar falan bunlara da temas ederek Mustafa Hoca diyor ki ya işte Ya Rabbi bu kadar katliamlar yaptı bu insan, bu kadar kan akıttı, fesat çıkardı, yani canavarlıklar yaptı. Yani bizlerin bilmediği ya da meleklerin bilmeyip de senin bildiğin şey nedir? Yani bunun hikmeti ne ola ki ya? Yani baktığımızda çok da sağlıklı bir şey <laughs> görmüyoruz mealinde soru formatında bir şeyler söyledi. İşte ben bu soruyu Rabbime sormak isterim <laughs> dedi Sayın Hoca. Katılıyoruz tabii. Hatta ben şunları da söyledim video izlerken. Yıllardır söylüyorum. Yani Rabbim fırsat vermiş olsa ona soracağım çok fazla sorular var. Gerçekten, çünkü onun sanatı olarak tanımladığımız, görülen ya da o şekilde telakki edilen birçok şeyin hani eleştirecek tarafı vardır yoktur, oraları geçtim ama tamamının eleştiriye açık olduğunu da şahsım adına ben söylemiş olayım, söylüyorum. Yani Tanrı'nın eseri olarak iddia ettiğimiz başta bu insan projesi ya da çevremizde gördüğümüz canlı cansız bütün mahlukatın arkasındaki kudretin Allah olduğu inancında olan insanlar açısından söylüyorum. Tabii ki de birçok dindar Rabbime ben bunu sormam, bu edepsizliktir, bu imanlı bir insanın yapacağı bir şey değildir diyebilir, saygı duyarım. İnsanları buna davet etmiyorum zaten. Ben şahsım adına konuşuyorum ya da benim gibi düşünen bak işte insanlar, bilim insanları bile olabiliyor. Var zaten, biliyoruz. Olacak da dostlar. Ben bundan kaçınırım diyen insanların da vakti zamanı geldiğinde soru sormayı bırakalım. Yani köpük ünlüğü kırarak yedi lisan ile Allah'a sövdüklerini biliyorum. Şahit olduğum şeylerdir bunlar. Dün namaz kılmadığı için insanlara her türlü hakareti yapan insanlar bugün yani tanıdığım insan dostlar bu. Ameliyat olduğu için, biraz sıkıntı yaşadığı için, trafik kazası geçirdiği için falan filan Allah'a karşı muhabbetini azaltıp onunla olan politikasını kötü bir duruma sokmuştur. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Mustafa hocamızın da <laughs> bu sorusunu destekliyoruz. Kesinlikle destekliyoruz. Yapıcı bir üslup ile tabii desteklemek gerekir dostlar. Onu alarak oradan dindara laf sokayım ya da dine kontrolsüz bir şekilde saldırayım şeklinde, küfredeyim şeklinde bir onu cevaz hale getirme niyetiyle söylemiyoruz. Bu da yapılmasını isteriz. Bunları söylemek istedim dostlar. Belki bugün gün içerisinde yine video paylaşmak istediğim konular var. Birkaç video paylaşımı daha yapabilirim. Şimdi de bu kadar. Hoşça kalın.